Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız. Evet, başlayalım. Yanımda İrem de var. İrem'le birlikte ben ölürsem sıra İrem'de olacak arkadaşlar. Karakterimizin adı Nisa. Zeynep Nisa dedim, pardon. Merak edenler, yani söyleyeyim merak edenler için. Zeynep karakterimizin adı.
Şu an evde arkadaşlar ablam. Şimdi ben
Arkadaşlar çok kötü bir yerde öldüm. Yanlış yere gitme İrem. Yanlış yere gidiyorsun İrem. Arkadaşlar hadi devam. O zaman ben öldüğüm için İrem'de sıra. O zaman devam edelim o zaman. Hadi İrem.
yapıyorum. Arkamda benim kopyam var arkadaşlar. Ve şu an buraya geldim. Buraya ölürsek ne olur acaba?
Burada yere düşünce ölüyoruz arkadaşlar. Ama galiba yere düşmeyeceğiz. Kız düştü. İrem de düştü.
Ya ben de düştüm.
Arkadaşlar sıra bende. Başlayalım. Oo.
Öldü arkadaşlar ablam da.
Ya bir daha oynamak istiyorum.
Hayır, bende sıra. Allah Allah.
Arkadaşlar devam ediyoruz. <laughs> İnşallah İrem ölür diye. Hadi bakalım.
Yavaş yürüyorum da olmayayım. Ben kalınlarda bunların kalınları çok da çok iyi.
Ablacığım hızlı sür biraz, videodayız biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
He, tırmanacaksın.
Çıkalım buradan. Ay.
Bu arada bu yeni parkurmuş arkadaşlar, öyle diyorlar.
Evet, biz de yeni parkura girdik. Roblox'u bilenler.
Arkadaşlar yani yeni parkur. Roblox'u bilenler bilebilir.
Arkadaşlar işte öyle. Şu an
Roblox bu arada. Oyunun adını merak edenler Roblox bilir herkes bence.
bence de ve Roblox ama bilmiyordum.
Öldü arkadaşlar İrem. Sıra bende. <laughs>
Demek ki çubukların üstünden atlayacakmışız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar çok komik.
Evet arkadaşlar, ben de geldim.
Evet abim de geldi bilirsiniz Efe.
Arkadaşlar Nisa yeni değil mi? Çok eski bu oyun. Ya, şaka yaptı. Çok eski bu oyun.
Arkadaşlar ben bilmediğim için çok eski dedim.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Abi sen de oynamak ister misin?
Hayır.
Tamam sen.
Tamam.
Aslında olur.
Tamam arkadaşlar abim de katılacak. İrem'den sonra abim oynayacak.
Ay arkadaşlar.
Tabii en iyi oynayan aramızda abim olduğu için abime vereceğiz.
Arkadaşlar ben normal telefondan oynamıyorum. Bilgisayardan oynuyorum ama biraz kötü oynayabilirim.
Nereye burada?
Yani abim bilgisayardan pro gibi oynuyor, telefondan orta. Yürü diyor sana. Yürüsene İrem.
Boks torbalarından kaçın diyor. Okuyorum ben bunları. Boks torbasına değmeyeceksin.
Ya değmeyeceksin işte.
Hadi bay <laughs> arkadaşlar. Abim oynuyor, sıra abime geçsin telefon. Hadi.
Evet arkadaşlar, ben de telefon. Ha, daha direkt öldüm.
Abim hemen öldü. <laughs> Arkadaşlar çok iyi oynuyor ama.
Normal şans.
Arkadaşlar bu şey ne diyecektim? Şey de çok iyi abim.
Arkadaşlar hemen ölebiliyoruz.
Şu an birinci benim. En önde ben varım. Çünkü. Aa, geçmişiz.
Hayır.
He.
İrem de öldük. Ölmedi. Ya hızlı yürü İrem. Bekletmek yok.
Aa, geçtik. Ne diyor burada?
Yürüyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda İrem'de.
Telefon hala.
Burada.
İrem Pro oynamaya <laughs> başladı.
Ben telefonda çok iyiyim arkadaşlar. Acaba siz nasıl oynuyorsunuz?
Çok merak ediyorum.
Neyde çok iyisiniz?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Şu an arkadaşlar yorumlara yazın ve videoyu tamamen başlamadan önce parkurumuza abone olmayı unutmayın. Şimdi ağzına girdik bir tane canavarın.
Evet abi. Şimdi dişleri gözüküyor. İğrenç, sapsarı arkadaşlar.
Evet.
Bu da neresi damak mı?
Ay buz. Buz yemiş bu.
Buz değil bence.
Kanlı buz bence ama.
Buz değil. Iy, hamburgerler. Arkadaşlar bir şey merak ediyorum da bunlar şekli nasıl duruyor? Mideye gidince bunlar bozulacak yani.
Direkt adam yutmuş, komple yutmuş.
Ben
Çiğnemeden.
Bu neymiş? Ha, burada aşağı yukarı aşağı yukarı yapıyor.
bekleyelim.
Ben bunu eskiden çok ölüyordum.
Arkadaşlar telefon hala İrem'de. Haberiniz olsun, İrem hiç ölmedi. <laughs>
Çok iyileştim.
Arkadaşlar normalde bizim karakterimizin üst kıyafeti
Öldüm.
şimdi hangi renkti? Böyle renkliydi. Crop'tu bir tane ama biz yanlışlıkla bunu aldık. Değiştirmeyi de unuttuk.
Evet arkadaşlar, bana geçti. Proluğumu göstereyim biraz.
<laughs>
Buralarını göstersem ölürsün.
Evet arkadaşlar, yaptım. Bu kadar.
Oo, deliye geçti.
Hani tuvaletten çıktı.
Takip edecek.
Galiba.
Şimdi
Arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan galiba, evet. Buradaki mavi su gibi bir
şeylerden üstünden zıplıyor.
Arkadaşlar 5 like gelirse bu videoya ikinci bölümünü çekeceğiz. Benim kendi hesabımdan da oynayacağız. İki hesaptan da oynayacağız yani.
Bizim hesabımız var ve ise abimin hesabı var. Acaba kiminkine daha çok abone gelecek?
5 like. 5 like gelirse arkadaşlar.
bir tane daha çekeceğiz.
Evet.
Ve hep çekmeye başlayacağız ve siz öyle.
Başka hangi oyunları oynamak istediğimizi yazın arkadaşlar
Yani
Yorumlara bekliyoruz.
yorumlara.
Havuza düştük. Yanlış mı geldik? Bitti.
Hayır, bitti mi?
Bilmiyorum ki, bitti.
Yok, daha var.
Bitmedi, bitmedi, tamam.
ay, bu çok eskiden oynanan oyunlar falan arkadaşlar hiç aklımıza gelmiyor.
Evet.
Çok güzel bir oyun oluyor ama yine aklına gelmiyor.
Arkadaşlar şimdi
Evet. Hala bende arkadaşlar. Evet, sanırım koşacağız burada. Evet. Koşuyoruz. Adam koş diyor da bize. Şu checkpoint alalım.
Yoksa ölürsek arkadaşlar bir daha en baştan.
bir daha en baş.
Hızımız neden hala gitmedi?
Ne diyor?
Arkadaşlar hala abim de bir bana gelemedi telefon.
Hadi öl abi.
Paraşüt al diyor.
Paraşüt.
Paraşüt hangisi?
Neyse vermedi. Evet arkadaşlar bitti.
Arkadaşlar isterseniz bir tane daha çekelim hemen. Başka bir oyuna girelim bence.
Evet arkadaşlar burada eğer 5-10 like gelirse başka bölüm, burada bir sürü oyun var zaten. Diğer oyunları da çekeceğiz.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Evet dur.
Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.